Evet kıymetli misafirlerimiz, yine şiir diyoruz, şair diyoruz. Hatay'dan Nurdağ Kültür Sanat ve Araştırma Dernek Başkanı, şair, yazar, Alfa Basın Hatay temsilcisi Selami Kurt'u sizlere takdim ediyorum. Buyurun efendim, sahne sizin.
Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin 100. yıl etkinliğinde Fatma Hanım'a, Orhan Bey'e sonsuz teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Cumhuriyet diyoruz yine. İstemem ne monarşi ne de totaliter. Benim için olan ülkü cumhuriyettir. Baskıya boyun eğmem, olmasın otoriter. Halkın iradesi var, ilkem cumhuriyettir. Bir tek güç olmasın halkın iradesine, düzen sağlanmaz geçerse baba oğula. Zincir vuramazsın halkın fikirlerine, halkın iradesi var, ilkem cumhuriyettir. Seçersen mebusu temsil edecek seni, ülkeyi yönetmektir asıl olan amacı. Hür irade varsa verecektir hizmeti, halkın iradesi var, ilkem cumhuriyettir. Egemen bir devletin varlıkları millettir. Seçim ile halkına önce hizmet etmektir. İstikbalin amacı yükselmek, güçlenmektir. Halkın iradesi var, ilkem cumhuriyettir. Özgürlük olursa vatandaş hizmet görür. Konuşarak tartışır, hakkı, hukuku bulur. Haykırarak sesini seçmenine duyurur. Halkın iradesi var, ilkem cumhuriyettir. Atamın emaneti, gençliğine armağan, en güzel yaşamayı bana vermişti atam. Başka zümre istemem, o benim iradem. Halkın iradesi var, ilkem cumhuriyettir. İşte geldik yüzyıla, 29 Ekim'de kutluyoruz milletle olacağız birlikte. Tutuşalım el ele, halkın sesi yüksekte, halkın iradesi var, ilkem cumhuriyettir. Hepinize saygılar, selamlar, hayırlı akşamlar.
Şairimiz Selami Kurt'a bu güzel yorum için çok teşekkür ediyoruz.